Herkese merhaba arkadaşlar. CanBraveinn'la Resident Evil iki Remake oyununa hoş geldiniz. Final videosundayız. Final bölümüne geldik. Evet, menümüzü sandığımızı dizdikten sonra oyunumuzu bitirmek için yola devam ediyoruz. Şunu yanımıza alalım yine. Bunu da al, bunu da al. Bütün tozları karıştır. Evet, bize Magnum kurşunu lazım. Magnum kurşunumuz yok. Shotgun mermisi de yok. Ama Magnum yapacağım. Finalde Magnum lazım çünkü. Başka yanımıza alacağımız ilaç, çiçek, ıvır zıvır yok.
Attention, self-destruct sequence initiated. Use the central elevator to evacuate immediately to the bottom level train platform. Attention, self-destruct sequence initiated.
Bir siz eksiktiniz.
Use the central elevator to evacuate immediately to the bottom level.
Önümü görmüyorum lan.
Self-destruct sequence initiated. Use the central elevator to eight
Evet, yeşil çiçek aldık.
minutes until detonation.
Karıştıracaktım ama vazgeçtim. Patlamaya sekiz dakika. Lan dur oğlum, daha ben içindeyim. Nereye patlatıyorsun?
Attention, self-destruct sequence initiated. Use the central elevator to evacuate immediately.
Oo, bir sen eksiktin.
Uh, is this a fucking joke?
Lan şaka mı lan bu? Lanet bir şaka mı diyor. Harbiden.
Self-destruct sequence initiated.
Kral bir sal beni la. Yanmıyor bir de.
To the bottom level train platform. Attention, self-destruct sequence initiated. Use the central elevator to evacuate immediately to the platform.
Hala arkamda. Hala peşimde.
Attention, self-destruct sequence.
Aha, kafamda bırak lan. Bırak. Aha. Adam hiç rahatsız bile olmuyor lan. Şehirlere bombalar yağardı her gece.
Use the central elevator to evacuate immediately to the bottom level train platform.
Uh, gotta keep going.
Devam etmeliyim.
Attention, self-destruct sequence initiated.
Baş.
Use the central elevator to evacuate immediately to the bottom level train platform.
Evet, bolca mermi verdi. Plug diye bir şey verdi. Evet. Bunu karıştıralım.
Seven minutes until detonation. Sequence initiated.
Bırakacağımız bir şey yok zaten.
Use the central elevator to evacuate immediately.
Evet. Gidiyoruz. Oha. Ne oluyor lan? İşte karşınızda Super Tyrant. Bağırma lan. Ya illa tutturdu adam var ya. Cayır cayır yanıyor.
Minutes until detonation.
Hayır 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 hayır. Hayır. Bu iyi değil. Aa, iyi değil diyor. Kanka sinirlenme. Abi demin alkolün etkisinden bir takım laubali hareketlerde bulunduk. Oğlum beynini dağıtırım lan senin. Oo, gittikçe kızdı.
Until detonation.
Bayağı sinirlendi. Yıkılıyor.
Aha roket. Aha gel buraya.
We'll call it even.
Ada ölmemiş. Ada yollamış bunu.
Where did this thing come from?
Ağzına attım var ya. İkiye böldük. Ancak roket gebertir seni.
You have arrived at the bottom level.
Dağılın lan. Evet, tren geliyor.
Shit! Gotta get out of here.
Yakaladım. Ada'dan kalan bir bileklik. Onu düşünüyor hala.
Can't believe I actually miss her.
Onu özleyeceğimi inanamıyorum diyor. Onu özlediğime. Ana, ufak kız kim?
Leon?
Hey, we made it.
Başardık.
Just like I said we would.
Ve hikayemiz burada son buluyor arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, video hakkında eğer videoyu izlerseniz yorumlarınızı lütfen belirtin. Hani oynayışımdan veya e, oyunla ilgili düşünceleriniz nasıldı? Belirtin bunları. Abone değilseniz hala abone olun. Please like my video and subscribe my channel. Sürekli bunu İngilizce olarak söylememin sebebi de tabii ki bu oyunu yabancılar da oynadığı için. Hatta ağırlıklı olarak yabancıların oynayıp internetten izlediği için sürekli söylüyorum bunu videolarımda, video sonlarımda. Evet, bu kadardı. Geçiyoruz.
Trene yaratık sızdı. Evet. A aldık. Çok iyi. Gerçekten çok iyi. Sadece dört saat iki dakikada bitirmişiz ve sadece on üç defa kaydetmişiz oyunu. A aldık. Güzel. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay. G G's.